Merhabalar. Bugün normalde sınav yönetimi ile alakalı, daha doğrusu sınav anında kriz yönetimi ile alakalı konuşmayı düşünüyordum. Ama bunu ilerleyen videolara alıyorum ve biliyorsunuz meslek seçimi ile alakalı bir rehber yaratmaya başlamıştık. Onu birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Neden derseniz de hafta sonu Netflix'in yeni bir belgesel serisi yayınlandı, History yüz bir diye. Bunu izledim ve çok hoşuma gitti. yirmişer dakikalık on bölümden oluşuyor ve her bölümde yirminci yüzyıldaki icatları, kavramları, hayatımıza nasıl etki ettiğini, ilerleyen dönemde nasıl etkilerde bulunabileceğini incelemişler ve oldukça beğendim. Burada şimdi belgeselin incelemesini yapmayacağız ama referans noktamız bir bölüm olacak. altıncı bölümü çok beğendim, robotlarla alakalı. Robotların gelişimi, hayatımıza müdahalesiyle alakalı. Bunu referans alarak biraz konuşalım. Meslek seçimine getirelim olayları ve neler yapmamız lazım, bunların üzerine gidelim. Şimdi öncelikle bölüm iki tane kritik bilgiyle açılıyor. Daha doğrusu bu iki bilgi benim dikkatimi çekti. Diyor ki e, istatistikler, Amerikanların yüzde yetmiş ikisi işlerini ilerleyen dönemde robotlara kaptırma konusunda endişeli. İkinci bilgi ise şu: iki bin on üç ile iki bin on beş yılları arasında Çin'in bir eyaletinde iki milyon kişi işini kaybetti otomasyondan dolayı. Şimdi dünyadaki bu gelişmeler nedense Türkiye'de çok fazla konuşulmuyor, üzerine gidilmiyor. Niye bilmiyorum. Ee, aslında bu sadece bu iki ülkeyi veya gelişmiş ülkeleri etkileyecek bir durum değil. İlerleyen dönemlerde tüm ülkeleri etkileyecek ve bundan en çabuk etkilenecek ülkelerden bir tanesi de Türkiye. E şimdi diyebilirsiniz tabii teknoloji anlamında işte geri kaldık falan da. E teknoloji anlamında zaten gerideyiz ama elinizdeki telefonların en basitinden çoğu teknoloji harikası, değil mi? Ee, veya Türkiye'de üretilmiş ürünler değil. Senin teknoloji anlamında geri kalman demek, yeni bir teknoloji üreti-, üretemiyor olman demek, dünyada diğer üretilen teknolojiye ulaşımın yok demek değil. Oldukça hatta kısa bir sürede ulaşıyoruz bunların hepsine. Ee, keza yine aynı olacak. Yani başka ülkelerdeki otomasyon ve yapay zeka süreçleri hızlı bir şekilde eminim ki Türkiye'yi de etkileyecek. Bunun üzerine biraz konuşmak lazım. Hani şuradan pay biçebilirsiniz mesela en basitinden tarımda makinalaşma, değil mi? Ee, bizim bir üst dönemimiz, bizim bir üst neslimiz veya iki üst neslimiz boyunca tarlalar çalışan insanla doluydu. Ama artık öyle değil. Ve yaşlılar, daha doğrusu yaşlılar demeyeyim de işte yaşını almış insanlar bundan oldukça böyle şeyler şaşırıyorlar falan, işte şöyleydi böyleydi diye. Ama şaşılacak bir durum yok. Yani biz aynı duruma düşmeyelim diye ben birazcık bu konuların üzerine gidiyorum. Hazırlıklı olalım. Dünya değişiyor, değil mi? Bunu suda, toprakta ve havada hissedebiliyorum demiş Galadriel Hanım.
The world is changed. I feel it in the water. I feel it in the earth.
I smell it in the air.
Ee, biz de bunun gayet farkındayız. Yani dünya değişiyor, gelişiyor ve buna ayak uydurmak gerekiyor. Bu noktada hani ortaya koyduğumuzda, ortaya koyacağımız da bir kıyamet senaryosu değil. Yani her şey işte Wall-E'deki gibi olacak falan, böyle robotlar her yeri kaplayacak, insanlar uzayda yaşayacak. Bunu, bunu demiyorum. En azından kısa vadede çok mümkün değil. Ama ilerleyen dönemlerde belki bu senaryolar da gerçekleşecek. Ama evet, işte bir otomasyon süreci, bir yapay zekanın gelişimi süreci ve bunların bazı işleri devralmaları günümüzde söz konusu. Ve bu çok böyle ilerleyen süreçte de değil. Yani yaklaşık on yıllık periyottan falan bahsediyoruz. E sen zaten en basitinden önümüzdeki yıl üniversiteye gitsen, dört yıl, beş yıl, altı yıl okusan zaten bu on yılın altı yılını bitirmiş oluyorsun. Daha iş hayatına girmeden önce en azından buna belirli bir hazırlığın olsun diye sana bunları anlatmaya çalışıyorum. Umarım beni anlayabilirsin. Şimdi ayak uydurmayla alakalı da gelişmelere yine bu belgeselde önemli bir noktaya değinilmiş. Diyor ki işte Japonya bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmişlerde bu otomasyona çok hızlı bir şekilde ayak uyduruyor ve bu robotik kolları hızlı bir şekilde otomotiv sanayisine uyarlıyor. Ve otomotiv sanayisi Japonya'nın inanılmaz ilerliyor. Bunun etkileri günümüzde hala ortada, değil mi? Yani çok fazla Japon e, arabaları dünyada popüler. İşte Toyota'sı, Honda'sı, Nissan'ı, Mazda'sı, bilmem nesi falan aklıma gelenler bunlar da fazla vardır eminim ki. Ve Japonya'nın aksine İngiltere'deki insanlar, işçiler özellikle otomasyondan korkuyorlar. İşlerini kaptırmak istemiyorlar, kaybetmek istemiyorlar. İngiltere bu robotik kolları sanayide kullanma işine biraz daha geç giriyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında falan böyle iyice adapte olmaya başlıyorlar. Bu yılda ilk defa İngiltere'de bir bu robotik kol yapan firma bir fabrika açıyor ve böylece İngiltere dahil oluyor. Ve bu fabrika açıldıktan sonra işte robotik kollar İngiltere'de de otomotiv sanayisinde kullanılıyor. Ancak bu noktadan sonra İngiltere'de rekabetçi bir ortam oluşuyor bu alanda ve daha fazla istihdam alanı ortaya çıkıyor. Çok fazla V dedim, kusura bakmayın ama böyle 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 yani bunlar birbirlerini tetikliyorlar. Burada video çektiğim alanda da ufak bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Önceki videolarda sesle alakalı özellikle şikayet geldi. Mikrofon da biraz büyükçe, bunu da kadraja koymak da istemiyorum. Ee, o yüzden böyle bir çözüm bulmaya çalıştım. Bilgisayarıma yaklaştım. Umarım fan sesi çok fazla gelmiyordu. Yani sesle alakalı bir şikayetiniz varsa belirtin. Onu ben başka bir şekilde çözmeye çalışayım. Dönelim konumuza. Japonya ve İngiltere örneğini verdik. İşte hızlı bir şekilde değişime ayak uydurabilen ve ayak uyduramayan sektörler. Bunu sektör sektör inceleyebilirsiniz ama hem yapay zekanın hem otomasyonun neredeyse tüm sektörlerde etkili olabileceğini şimdiden öngörmek mümkün. Peki bu noktada ne yapacağız işte? Kendinizi geliştirin diyorum ya işte. Kendinizi geliştirin, ne yapalım hocam?
Yapay zeka mı üretelim, robot mu tasarlayalım falan gibisinden değil. Öncelikle kendinizi tanımanız lazım ve kendini tanıyıp hoşlandığın şeylere yönelmen gerekiyor. Yapmayı zevk aldığın şeyler ortaya çıkar ve bu etkinliklerde, bu aktivitelerde hep en iyisini yapmaya çalış. Ki iş hayatına atılana kadar bunu geliştirirsin. Bu senin karakterinin bir parçası olur ve iş hayatında bunu çok daha kolay uygulayabilirsin. Çünkü erişimlerin daha fazla olacak, imkanların daha fazla olacak. O yüzden sen şimdiden yavaş yavaş kendini tanımayı ve hoşlandığın alanlara yönelmeyi, bu alanlarda en üst seviyeye ulaşmayı, tekrar altını çizerek söylüyorum, e, hayatının bir parçası haline getir bence. Bunu ne kadar önce kabullenebilirsiniz ve ne kadar çabuk halledebilirseniz hem iyi bir üniversite hayatınız olacak hem de iyi bir iş hayatınız olacak. Bundan eminim. Yani şu noktaya yeniden geliyoruz. Bunu söylemeden geçemiyorum. Üniversite veya sınavlarınız tek başına bir unsur değil. Sana ya üniversitede çok iyi olman, derece yapmış olman, çok iyi bir okula gitmiş olman mutlak anlamda çok güzel bir iş getiremeyecek maalesef ki. Yani bu kadar basit olsaydı keşke ama bu kadar basit değil. Belki de bundan çok kendini geliştirmiş olman önemli olacak iş hayatında. Çünkü diyoruz işte her zaman günümüzdeki okullar ta bin sekiz yüzlü yıllarda ortaya çıkmışlar ve günümüz ihtiyaçlarına cevap verebilmeleri mümkün değil. Ki öyle de zaten. Çok farklı yani. Aldığın eğitimle yapacağın iş arasında emin ol dağlar kadar fark var. Evet, bu pratiği çok iyi öğreten okullarımız falan var. Onlar işlerini gayet güzel yapmaya çalışıyorlar. Ama maalesef tüm okullar böyle değil arkadaşlar. Ve teorideki bilginin sizin pratikte kullanışlı hale gelebilmesi için tecrübe gerekiyor. Ve e, farklı özelliklerinizi ön plana çıkarmanız lazım. Bunu daha önceki videolarımda sık sık söyledim zaten. E, biraz bunlara yönelmek gerekiyor. Tamam, evet, üniversite okumak, iyi bir üniversite okumak önemli ama tek başına yeterli değil. Dediğim gibi. Keza işte kendi mesleğimden örnek veriyorum. Yine bu örneği de çok rahat bir şekilde verebilirim. Ben üniversiteye giderken ki kaç yılında gittik? iki bin on yılında gittik biz üniversiteye. Böyle bir öğretmenlik yapacağımı beklemiyordum. Çünkü o dönemki algı da farklıydı öğretmene karşı. Çok daha böyle kolay lokma gibi görünüyordu. İşte giriyorsun, yarım gün anlatıyorsun falan, üç ay tatil gibisinden böyle garip garip e, özentiler ortaya atılıyordu. Ve hani ben okula başladığım zaman en azından bu tatilinde falan çok olmasam bile klasik düzende bir öğretmenlik yapmayı düşünüyordum. Ama mezun oldum, öyle değil. Yani artık değişmiş çünkü ben e, lisede okurken veya bizim işte rol model öğretmenlerimiz falan böyle onları onlar gibi olmaya çalışırken internete ulaşımımız bu kadar iyi değildi, bu kadar hızlı değildi. E, akıllı telefonlar çok yaygınlaşmamıştı, ulaşımımız kısıtlıydı falan. Ama ben üniversiteyi okuyup da bitirene kadar dört yıl içerisinde çok fazla şey değişti. Ben okurken de çok fazla şey değişti. E bunları biz de gördük, gözlemledik zaten. Toplum da gözlemledi ve değişti bu yönde. Ve şu anda yaptığım öğretmenliğin o dönemde hayal ettiğim öğretmenlikle hiçbir alakası yok.
Ha bundan da çok memnunum yani. Şu anda bütün işlerimizi işte artık internet üzerinden yapıyoruz falan, çalışmalarımızı online'a göre ayarladık. Bu işte salgın süreci bize böyle bir şeye sebep oldu. İmkan tanıdı diyeyim daha doğrusu. Ve çok memnunum. Çalıştığım arkadaşlar da gayet memnunlar. Bu şekilde çalışmaya devam etmeye karar veriyoruz yavaş yavaş. Ve böyle de olacak. Kendimizi şartlara göre adapte ettik. Bunun daha verimli olduğunu düşündük ve bu şekilde verimi koruyarak devam edeceğiz çalışmaya. Sizin için de bu geçerli olacak. Değişim tek alanda değil, her alanda oluyor, olmaya devam ediyor. Ve buna ne kadar hızlı ayak uydurabilirseniz o kadar da memnun oluyorsun. Yaptığın işten de o kadar memnun oluyorsun. Yaptığın iş verimli hale geliyor. E karşılığında kazandığın para da daha artıyor. Sonuçta neydi? Biz sonuçta para kazanmak için çalışıyoruz değil mi? Sen değiştikçe ve ayak uydurdukça alacağın para da artıyor. E ona göre senin de adımlarını ayarlaman lazım. Bu adımları atabiliyor olman lazım. Yani umarım ki söylediklerimi anlatabilmişimdir. Böyle kısa sürelere, işte beş dakikalara, on dakikalara belki çok fazla şey sığdırmaya çalışıyoruz. Ama bunları daha detaylandırmaya çalışacağım yani. En azından revaçtaki meslekler, böyle daha çok tercih edilen mesleklerle alakalı videolar hazırlamaya çalışacağım. Ama bu videoda söylediklerim emin olun hepsi için de geçerli olacak. Bunu da şimdiden söyleyeyim yani. Mühendis olacaksan da geçerli, öğretmen olacaksan da geçerli, doktor olacaksan da, avukat olacaksan da, ne olacaksan ol. Ama değişen dünyaya ayak uydurman lazım. Yani en basitinden şunu söyleyerek bitireyim. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene on bin civarında falan tıp fakültesi mezunu verdi Türkiye. E şimdi sen önümüzdeki sene, hadi çok iyimser olalım, önümüzdeki sene tıp fakültesine git, altı senede de okulu bitir. Sen okulu bitirdiğin zaman şu anda doktor olmayan altmış bin kişi doktor olacak. E sen sanıyor musun ki altmış bin tane doktor emekliye ayrılacak da sen onların yerine geçeceksin? Veya talep artacak mı doktora karşı? Hayır, teknolojinin ilerlemesiyle beraber sağlık sektöründe de çok büyük gelişmeler oluyor. Ve doktora olan ihtiyaç gitgide azalıyor. Ve yine doktorların üzerindeki bu gereksiz işleri yapay zekaya devretmeye başladılar çoktan zaten. Ve onun da ne kadar verimli çalıştığı görüldü. Yine bunu da konuşuruz. I B M'in geliştirdiği yine başka bir yapay zeka bu konularda çok fazla çalışıyor. O yüzden sürekli I B M'e örnek veriyorum. Ee, yine isteyen olursa makalenin linkini atabilirim, gönderebilirim. Bir yapay zeka oluşturuyor ve işte erken tanı koyma, erken teşhis koyma konusunda insanlara göre yüzde otuz daha başarılı. E şimdi yani bunu da her zaman söylüyoruz erken teşhisin ne kadar önemli olduğunu ve bu alanla ilgilenenler daha iyi bilirler zaten. Bu kadar başarı varsa ortada bazı yüklerimizi diyelim tabii ki de yapay zeka üzerimizden almaya başladı ve bu da böyle devam edecek.
Ve insanın yapacağı iş daha nitelikli hale gelecek, daha kaliteli olacak. Angarya, her işte angarya değil tabii ki de çoğu angarya işte insan olarak uğraşmak zorunda kalmayacaksın. Bu gayet güzel bir şey ama iyi bir iş hayatın olması için de diğerlerinden öne çıktığın bir e, özelliğin olması lazım. Yani meslek hayatında da böyle, toplumsal hayatta da böyle. Diğerlerinden ayrıldığın nokta ne? Bunu ne kadar çabuk keşfedebilirsen hayatın bu kadar güzel şekillenecek zaten. Hem sosyal hayatın hem iş hayatın. Bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. O yüzden sen bu farklılıklarını bul ve bunları geliştirmenin üzerine git ki mutlu bir şekilde yaşayabilesin. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.